Miken kralının kızı Admete, Amazonlar kraliçesinin taktığı o muhteşem kemeri kendisine istemiş. Miken kralı ise kızı için Herakles'e kemeri almasını emretmiş. Herakles kraliçeye durumu anlatmış ve kraliçe kemeri Herakles'e vermiş. Bu sırada Hera, Amazon kılığına girmiş ve savaşçılara Herakles'in kraliçelerini öldüreceğini söylemiş. Amazonlar Herakles'e saldırmış. Kandırıldığını düşünen Herakles kraliçeyi öldürmüş ve kemeri alıp oradan uzaklaşmış. Herakles'in yeni görevi, dünyanın sonundaki bir adada yaşayan, bel hizasından yapışık üç adam formundaki Geryon ve çift başlı köpek Ortos'un koruduğu kızıl sığırlardan oluşan sürüyü Miken'e getirmekti. Çölleri, denizleri aşan Herakles sonunda adaya ulaşmış ve köpeği tek bir darbeyle öldürmüş. Sığırları götürmek üzereyken Geryon karşısına çıkmış ve onu da zehirli okunu fırlatarak öldürmüş. Dönmek üzereyken bir sığır sineği sürünün başına bela olmuş ve sürüyü dağıtmış. Herakles güçlükle de olsa sürünün bir kısmını toplamış ve krala getirmiş.